Herkese selam dostlarım, yeni bir Free Fire videosuna hoş geldiniz. Bugün Anox ile birlikte Yalnız Kurt'ta dört sıfırdan win almaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Umarım eğlenceli bir maç olur. Ve bekliyoruz arkadaşlar, maçımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Direkt başladık hemen. Bakalım rakibimiz kimler? İki tane de yabancı gibi. İsimleri birisi Türk de birisi yabancı bence. Bilemiyorum. Neyse. Oo, rastgele silahlar. A W P M dört A bir. Güzel. Maşallah. Öbür rakibe bakarsak ne olur? İkisi de sağlama benziyor. Ama bilemeyiz. Maşallah. Bir de bir ifade çekse var ya ne kadar güzel olurdu. Evet, güzel güzel. Bakalım hocam. Aa, ifade de çekiyor. Tamam, ben sana göstereceğim onu. Tamam tamam hadi. üç sıfır olsun. Tamamdır. üç sıfırdan çevirmeye çalışacağız arkadaşlar. dört sıfır biz açar. <laughs> Behle sen, seni nasıl da tarayacağım, iyi izle. Aa! Sen o ifadeyi çekmeyecektin bize. Biz sizi tarayacağız. Botluğumuzu ortaya koyacağız. Ağlayın betalar. Güzel. İlk yarıyı aldık. Şimdi güzel silahlar. Oho, U M P A N doksan dördü çektim valla. Yani iki tane de en sevdiğim silah. Vallahi seviyorum hocam hocam. Hadi Anox be. Birlikte alırız bu eli. Toplam dört el almamız gerekiyor birlikte. Oo, ikili geliyorlar. Maşallah. Tek tek gelin lan. Tek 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 tek. Tek tek gelin hocam, tek tek.
Böyle alabilir miyiz? Alamayız. Aldım. Bir de boğaz kesme ifadesi yapalım. Tam olsun. Keşke. Tarayana tarıyoruz arkadaşlar. Zaten bende kafa gitmiyor fazla. Öylesine taramaya başladım direkt. Rakipleri biz bekliyoruz. Rakipler de bizi bekliyor. Saçmalığa bak. Gel bakalım. Oha. Oho, onu ikisini de aldı ya la. Eline sağlık. Bakacağız hocam, daha neler göreceğiz. Peki. Maşallah. Adamın şansı bala kafa attı. Ya sen ne ara geldin? Kafası var kral. Adam bir saniye içinde kayboldu. Bak, aa burada. Hoca. Tamamdır, aldık. Güzel. dört üç yaptık skoru. İfade çekmeden önce düşünecektin değerli arkadaş. Çektikten sonra üç sıfıra döndüm arkadaşlar. Yoksa dört sıfırdı. Ya bunu gördüm rakibi. Al sana buz. Sen ne ara geldin arkama? Maşallah. Nasıl da kafa atıyor. Daha var aslında. Fark etmiyor. Nasıl, nasıl atar?
Tamam hadi. Ben de en sevdiğim silahları alacağım şimdi. Taramaya taramayla karşılık verelim bari. Aha geliyor yuvacık. Tamam, birisini aldım. Geldim Onox. Tamamdır. Win. Oh yeah. Win. Bora bora. Biri biri. Bu videoda bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.